Bir ülkelerini, topraklarını acı içinde terk ettikleri ama bir taraftan da bambaşka hayallerin kurulduğu bir toprak parçasının üzerinde Gazze'liler.
Bu sabah El Cezire'nin verdiği haber 80 kişi daha, çoğunluğu kadın ve çocuk, Gazze'li hayatını kaybetti. Evet, bazen kentsel dönüşüm diye bizde de çok oldu biliyorsun. Bir doğa katliamının projesi böyle lanse edildi bir dönem Kanal İstanbul diye ama bu kadarı olmaz. 27 Ağustos'ta Beyaz Saray'da bu projenin lansmanı yapıldı. Trump artık yani ne yapacağı belirsiz, dünyanın geleceğini etkileyecek bir delisi. Orta Doğu temsilcisi Witkoff, yanında bir dönemler İngiltere'nin başbakanlığı yapıp Irak işgalinde rol oynayan Tony Blair ve damadı Kushner garip bir proje lanse ettiler dünyaya. Lansman 38 sayfalık bir kitap şeklinde sunuldu. Aynen şöyle başlıyor. Bugün değeri yerle bir olmuş bir sahil şeridi 10 yıl içinde bugün sıfır değerli bu Gazze'yi 300 milyar dolarlık bir projeye dönüştürme diye tanımlanıyor. Yani korkunç bir olay. Yani dünyada merkantalizm dediğimiz bir süreç var. Üstelik din adamlarının o orta çağda para ve altın uğruna milyonlarca insanı katlettiği, kanın altına eşdeğer tutulduğu bir dönem ama bu kadarını görmedim, duymadım. Yaşadığım dönemler oldu benim Filistin'de dramları yaşadım. İsrail'in kontrol ettiği bölgede aylarca kaldım. Gazze'nin 7 Ekim'den bu yana yaşadıklarının aylarcasını Filistin kamplarında geçirdim ama böyle bir planın bütün dünyanın önünde olması, bir para kazanma, bir rant alanı olarak sunulması ilk kez oluyor. Üstelik gönüllü göç diye tanımlanıyor. Onların buradan ülkelerini terk etme olayı gönüllü.
Şu İzlediğimiz görüntülerin hepsi gönüllü göç değil mi abi şimdi?
Evet, güneye doğru bu şu anda geçiyorlar ama orada da bombalanıyorlar. Ölü sayısı resmi 65 bin deniyor ama bu 200 bini geçti diye tanımlanıyor.
Aynen öyle.
Çünkü o yıkılan bütün binaların altında ne olduğunu biz bilemiyoruz. Bu işte o proje başladığında ortaya çıkacak kemiklerle ortalanır ama dünyanın hiçbir umurunda değil.
Çıkartmadan çıkaramaz.